Geçen seneki programda evlenmek istediğinizi söylemiştiniz.
Hiç hala evlenemedim biliyor musun? Geçen seneden beri.
<laughs>
Senin yüzünden. Geçen sene o ağırlığı verdim programda üzerime. Hala tık yok.
Ama nasıl ya? Bir senedir hiç böyle bir planınız, böyle bir gelişme hayatınıza giren böyle biri, hani evlenme planınız falan yok mu?
Plan vardı dedik. Geçen sene söyledik, plan hep var.
Hocam bir senedir plan mı olur yani? O plan bir senedir varsa bir, bir senede hayata geçer.
Bak ben ben teknik direktörlük yapıyorum. Bizim planlar uzun vadeli oluyor. Teknik direktörlerin planları hep uzun olur. Hep ileri, hep bir şeyi işareti. Mayıs'ta görür, görürsünüz falan. Ama Mayıs'a kadar kalalım burada. Seneye göreceksiniz esas siz takımı falan.
Şey anlatsanıza ya. Göreceğiz bakalım önümüzdeki hafta ne olacağını.
Ya orada aslında biraz
Onu gerçekten yani böyle bir inançla mı söylediniz yoksa bir o an böyle bir adrenalin yükselir ve insan yeh dersiniz yani.
inançla söylüyorum. Hocam şöyle söyleyeyim. Doğru bir konuşma değildi. Benim açımdan söyleyeyim. Doğru bir konuşma değildi. Öyle düşünüyorum. Ama çok sinirliydim. Çok sinirliydim. Neden sinirliydim? Şimdi Rize deplasmanına gittik. Sonra da Hatay'la oynayacağız içeride. Ve iki maç altı puan almamız gerekiyor. Tam zor pozisyondayız. Hatay'da maçı bir gün önce oynamış. Onlar da kazandılar. Birini yendiler. Biz de ertesi gün önce zaten stresliyiz biz orada. Sıkıntılı maç. Zor deplasmana gidiyoruz. Oyuncumuz yok. İşte Gökhan falan oynuyor. Santrafor Gökhan Töre oynadık biz Rize'de mesela. Çok da iyi oynadı. Gökhan Töre'nin en iyi oynadığı maç oydu bize geldiğinden beri mesela. Şimdi o streste öyle şeyler duyunca sinirleniyoruz biz. Ben de normal adam değilim yani. Hani bende de şey yok yani. Bende de durdurak olmaz yani bir şey olduğu zaman. Hani bir mevzu olduğu zaman, böyle konuşma olduğu zaman ben kimseye eyvallah falan diyemem öyle yani. O konuşmayı yaptıktan sonra ben biraz onu üzerime alındım. Hani biraz üzerime alındım onu. Sanki hani diğer baktım ben çünkü diğer takımlar da maç oynadı. Şimdi rakiplerimizin de maçları var mesela. Onların rakip hocaları hiç böyle şeyler söylemiyorlar mesela. İşte haftaya bununla oynayacağız ama işte kazanacağız biz falan. Hiç böyle şeyler söylemiyorlar hocam. Yani şimdi onu oradan görünce biraz ben sinirlendim. O maçın üzerine de biraz tabii tepki gösterdi. Biraz tepkisel oldu o aslında. Ama yani sinirlilikle söylenmiş bir şeydi yani o.
Ama ona oyuncu grubunun verdiği cevap da tepki de enteresan oldu. Demek ki bir duygu birlikteliği de yakalamışsınız takımla ki gol olup yağdı Beşiktaş ondan sonraki hafta.
Yani artık ağzımdan çıkmış oldu bir kere ama ondan sonrası Allah bilir yani.
Takımı peki antrenmanı falan dediniz mi ya çocuklar ben böyle bir şey söyledim de aman ha falan.
Yok yok yok. Yok yok. Yok hocam öyle şeyler söylenir mi oyunculara yani? Oyuncularla böyle şeyler konuşamazsınız. Bir defa oyuncuların çoğu yabancı. Senin Türk diliyle anlatacağın birçok şeyi anlamaz onlar. Anlatabiliyor muyum? Yani ha biz böyle dedik saldırın maldırın anlamaz yabancı oyuncular böyle şeylerden. Onlara en, en profesyonel şekilde nasıl yaklaşabilirsek biz öyle yaklaşıyoruz oyunculara. En profesyonel çerçevede yaklaşıyoruz. Bak sana bir şey anlatayım. Şimdi biz antrenmana çıkıyoruz. Yelekleri takıyoruz. Elimde benim iPad var. Şimdi bugün diyoruz ki bakıyoruz işte bugün antrenmanda her oyuncunun sekiz kilometre koşması lazım diyoruz. Atletik antrenman var. sekiz kilometre koşmak zorundasın. İşte şu kadar sprint atmak zorundasın.
Şimdi oy, antrenman başlıyor. Aradan kırk dakika geçiyor. Hemen yabancılar geliyor iPad'e. Hocam ben kaç sprint attım, ne kadar, hepsini kontrol ediyorlar. Hepsi bilgililer hocam. Yanlış bir şey yaptıramazsın ona yani. Adam zaten profesyonel bir konuyla ilgili bilgi sahibi. Adama sen burada adam gelip baktığı zaman görüyor. Ben ne yapmışım, ne kadar koşmuşum, ne kadar sprint atmışım, ne kadar yüksek şiddetli koşu yapmışım. Hepsini kendi bak gelip kendileri bakıyorlar mesela iPad'e. Gelip kendileri kendilerini kontrol ediyorlar. Çok bilgililer bu konularda. Yani sen onlara yanlış bir şey yap. Yani sen onlara bugün on iki kilometre koşman lazım desen adam der ki hocam ne diyorsun ya? Ne on iki kilometresi? Nereden çıktı bu der sana adam. Yanlış bir şey yaptırırsan. Çünkü bilgi sahibiler konuyla. Biz her antrenmandan önce oyunculara anlatıyoruz. Antrenman programını söylüyoruz, yapacağımız şeyleri söylüyoruz. Ekibimiz toplanıyor sabah dokuz buçuk onda ekibin toplantısı var. Murat Hoca ekibi topluyor, antrenman programını hazırlıyor. Sonra antrenman programı bana geliyor. Ben antrenman programını kontrol ediyorum. Bakıyorum değişmesi gereken bir şey varsa değiştiriyorum. Ya bu iş çocuk oyuncağı değil yani. Bu dışarıdan senin anlattığınız gibi falan değil bu iş yani. Yani sen yok. Diyorlar ya işte. Hoca sabah kaçta geliyor? Sana ne ya kaçta geldiğimden? Sana ne? Sen şey misin? Kulüp başkanı mısın? Veya benim şeyim misin sen? Yani benim hesap vereceğim bir insan değilsin ki sen. Sen işine bak. Takım sahada nasıl oynuyor? Takımın oyunsal anlamda güçlü mü? Takım bir oyun oynuyor mu? Mücadele ediyor mu? Ruhu nasıl? Ona bak, yorumla. Hoca kaçta geliyorsa kaçta işe. Sana ne yani? Veya kaç, ya bir ara şey diyorlar. Kaçta tesisten çıkıyor? Ya kardeşim ben bankada falan mı çalışıyorum? Ya benim bir iş saatim mi var yani? Ya ben sabah dokuz akşam altı mı çalışıyorum? Ben yeri gelir sabah dokuzda gelirim, öğlen ikide çıkarım. Yeri gelir sabah dokuzda gelirim, akşam dokuzda çıkarım işim varsa. Ve bunların hesabını da vereceğim tek kişi var, o da kulüp başkanıdır. Sen değilsin yani. Yargılayıcı da sen değilsin. Seni ilgilendirmez bunlar. Ben zaten hesabı veririm. Hesabı veremediğim yerde zaten bırakırım giderim. Doğru mu? Yani bizim işin de maalesef karşılığı bu. Ya ben zaten şeyi diyorum, teknik direktörlüğün en büyük özelliği nedir biliyor musun? İşin şeyi, özü. Bırakmak hocam.